Selam arkadaşlar. Bir arkadaşımız YouTube'dan sormuş ki low carb diyetini ne kadar tutmalıyım? Ee, güzel bir soru. Low carb diyetini bana sorarsanız arkadaşlar, ben mesela bütün sene low carb diyeti tutuyorum. Ve her zaman tabii ki değişik şekillere karbonhidratları kendime alıyorum. Yani demektir ki benim bir hesabım var. Yani aşağı yukarı biliyorum ki iki yüz gram, üç yüz gram karbonhidrat yersem o zaman şişmanlamıyorum ve aynı şekilde de duruyorum. O ama bende. Şimdi tabii ki her insanda biraz değişik olur. Şimdi bazıları seksen kilo, bazıları doksan kilo, bazıları hard gainer, bazıları soft gainer. Soft gainer'lar mesela fazla karbonhidrat yedim mi çabucak kilo alabiliyorlar. Çabucak da vücutları su topluyor. Onlar da değişik bir şekilde. Ama size şimdi tavsiyem arkadaşlar, her zaman benim dediğim gibi ayna size ifadeyi verecektir. Ben de aynı şekilde e, aynaya bakıyorum ve aynaya danışıyorum. Yani mesela bazen fazla yemek yediysem, o diyelim bazen olur ki dört yüz gram karbonhidratı çıkarım. Mesela o zaman aynanın önüne geçtim mi hemen görükür ki vücutum hem su toplar hem de yağlanır. O zaman biliyorum ki arkadaşlar bir, iki, üç, dört gün karbonhidratları bayağı indiriyorum ki yine aynı formuma geleyim. Yani aynaya bakarsam ayna size zaten ifadeyi veriyor ki ona göre de hareket edebilirsiniz. Bazı günlerde mesela karbonhidratları çok az yedim mi, mesela zamanım olmuyor ya da araya bir şeyler giriyor, yüz yüz elli gram yedim mi mesela az yiyorum, o zaman kaslarım boşaldığını hissediyorum. Yani su eksiliyor. Ona göre de o zaman karbonhidratlarımı da bir iki üç gün daha fazla yiyorum yine formuma girmek için arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde aynaya bakarsanız tabii ki hesabınızı yapın. Her insan kendini en iyisi bilir arkadaşlar. Ona göre de hesabınızı yapın. O şekilde yiyin. Mesela iki yüz gram, iki yüz elli gram yiyorsanız aşağı yukarı her zaman aynı şekilde yerseniz tabii ki formunuz da aşağı yukarı her zaman aynı şekilde kalır. Yani çok mantıksal bir şey. Ama bazen biraz fazla kaçırdım mı o zaman aynaya bakıyorsunuz, ayna size ifadeyi veriyor. Hoppala biraz fazla yemişsin. Ha tamam, okey. O zaman bir iki gün biraz daha az yiyeceğim ya da üç gün ya da bir hafta karbonhidratları düşürüyorum. Yine aynı formuma geliyorum. Bütün senede bu şekilleri yapabilirsiniz. Şimdi tabii ki bazı noktalar vardır hayatınızda. Mesela ben altıncı ayda Antalya'ya gideceğim. O zaman güzel bir formda olmak istiyorum. Yani Antalya'ya gittiğim zaman da aynı mesela Adonis'e katıldığım zaman gibi altı hafta önce mesela diyete başlayacağım. Aşağı yukarı ne kadar e, karbonhidratları yerim? Mesela diyelim yüz elli gram karbonhidrat yerim. Her gün antrenmana giderim şimdiki gibi de ve çok dikkatli yemek yerim. Belki bazen cheat day de yapmam ya da cheat meal'ler de yemem ki çok temiz bir şekilde diyetimi yapayım ve altıncı ayda izine gittiğim zaman, yani sahile gittiğim zaman çok güzel bir formda olayım.
Şimdi altıncı ayda sahile gittim ya, karbonhidratları çok düşük yedim mi tabii ki bayağı bir kaslarım boşalıyor. Tabii ki yağ da bayağı bir eriyor. Yani mesela diyelim haftada yarım kilo ile bir kilo verirsem o zaman karbonhidratı çok az yediğim için tam izine geldiğim zaman mesela karbonhidratları yemeye başlarsam zaten mesela bir otele gittim mi all you can eat büfelere gidersin, istediğin kadar yemek yersin. Tam o yediğin karbonhidratlar da o zaman kasların içine su toplanıyor. Yani kasların dışında değil, kasların içine giriyor ve o şekilde de güzel bir şekilde vücutunuz hem definit, e, definasyonlu gözüküyor arkadaşlar, hem de bayağı bir yağsız oluyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Siz şimdi mesela e, arkadaşlar gerçekten zaten yarışmaya katılmıyorsun. Yani çoğu arkadaşlarımız zaten yarışmaya katılmıyor. Ondan rahat olabilirsiniz yani. Gerçekten. Yani kendinizi o kadar bitirmeyin. Yarışmaya katılan arkadaşlar zaten onlar da biraz daha değişiktir. Onlar daha disiplinli bu işi yapması lazım. Ama siz yarışmaya katılmıyorsanız o zaman rahat olun. Diyetinizi tabii ki yapın ama yine de yaşayın. Bazen mesela baklava canınız istiyorsa yiyin baklavayı. Tabii ki her zaman değil. Cheat meal olarak yiyin arkadaşlar. Ve ondan sonra da normal diyetinize dikkat edin. Bu şekilde inşallah yardımcı olabilmiştirim arkadaşlar. Yine dediğim gibi mesela izine falan gideceksiniz. Ondan önce dört, beş, altı hafta önce diyete, yani aşırı bir diyete başlayabilirsiniz. Cheat meal'ler de belki yapmayın arkadaşlar. O zaman çok güzel bir şekilde o altı hafta sonra izine vardığınız zaman arkadaşlar sahilde çok güzel bir formda olacaksınız. Ve o zaman da tam izine vardığınız ilk gün arkadaşlar ya bir hafta önce ya da ilk gün arkadaşlar karbonhidratlara ve şekerli şeyler de yiyebilirsiniz. Baklava şeyler de yiyebilirsiniz. Direkt o karbonhidratlar arkadaşlar kasın içine giriyor ve kasın içinde de su toplanıyor. Ve o zaman göreceksiniz çok güzel bir şekilde olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao.